Bir el olmak istiyorum.
Tekrardan Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Bayraklı Belediyesi olarak imkanlarımız dahilinde sadece bir gün değil, bütün zamanlarımızda milli eğitimimizle, okullarımızda, öğretmenlerimizle birlikte üzerimize ne düşüyorsa yapmaya hazırız. Bunu bir kere daha yinelemiş olalım. O yönüyle sizlere minnettarız. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Daha iyi günlerde tekrar bir arada olmak dileğiyle diyorum. Biz teşekkür ediyoruz. Buyurun lütfen.
Şöyle yapalım.
Değerli öğretmen arkadaşlarım, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Verdiğiniz emekler, yaptığınız iş hiçbir kimsenin işiyle mukayese edilmez. Gelecek neslimiz sizin sayenizde inanıyoruz ki bugünkü Türkiye'den çok daha iyi bir yere gelecek.
Hayırlı olsun.
Öğretmen, öğretmenlerin
Şey ver lütfen.
Şöyle bir yakın alacağım başkanım önce, sonra yine bir toplu alacağım.